Hep mi beni bulur? Aslında her şey hep seni bulmaz. Sen sadece her şeyin hep seni bulduğunu düşünürsün. Hayat yalnızca acıdan, dertten, kederden ibaret değildir. Vardır insanın hayatında mutluluğun da uğradığı dönemler. Mesela bazı mutlulukların ömrü bir kelebeğin ömrü kadar kısadır. Fakat yine de yaşamak istenir. Mutlu olduğumuzda bunun nedenini bir an olsun sorar mıyız? Hayır. Ama en ufak bir sorunda ya da acıda başlarız hemen isyan etmeye. Şunu unutmamanda fayda var. Zor günlerinde gösterdiğin sabrın, mutluyken ettiğin şükürden daha kıymetlidir. Verilene razı olmak kadar senden alana da razı olmak gerekir. İnsan işte, mutlu oluyor, nedenini sorgulamıyor da acı çekiyor, zor günler geçiriyor, neden ben diyor. Gelin size Arthur Ashe'in hikayesinden söz edeyim. Wimbledon'un ilk zenci şampiyonu Arthur Ashe, kan naklinden kaptığı AIDS'ten dolayı ölüm döşeğindeydi. Dünyanın her köşesindeki hayranlarından mektuplar yağmaktaydı. Bunlardan biri şöyle söylüyordu: Tanrı böylesine kötü bir hastalık için neden seni seçti? Arthur Ashe şöyle cevap verdi. Tüm dünyada elli milyon çocuk tenis oynamaya başlar. beş milyonu tenis oynamayı öğrenir. beş yüz bini profesyonel tenisçi olur. elli bini yarışmalara girer, beş bini büyük turnuvalara erişir. ellisi Wimbledon'a kadar gelir. Dördü yarı finale, ikisi finale kalır. Elimde şampiyonluk kupasını tutarken Tanrı'ya neden ben diye hiç sormadım. Şimdi sancı çekerken ona nasıl, niye ben derim? Mutluluk insanı tatlı yapar, başarı ışıltılı, zorluklar güçlü. Hüzün insanı insan yapar, yenilgi mütevazi. Tanrı'ya asla neden ben diye sormayın. Ne olacaksa zaten olur. Buraya kadar seslendirdiğim kısım Miraç Çağrı Aktaş'ın Kendine Hoş Geldin kitabındandı. Şimdi de sizinle Eckhart Tolle e, diye bir yazarın kitabından, Dinginliğin Gücünden parçalar paylaşacağım. Biz insanlar hakkında bir kanıya varmakta, bir sonuca ulaşmakta çok acele ederiz. Egosal zihin, diğer insanları etkilemek, onlara kavramsal bir kimlik vermek, onlar hakkında ahlaki bir yargıda bulunmak doyum vericidir. Her insan belli biçimlerde düşünmeye ve davranmaya koşullanmıştır. Bu hem genetiğimizden hem de çocukluk deneyimlerimizden ve kültürel çevremizden kaynaklanan bir koşullanmadır.
İnsanların gerçek kimliği bu değildir. Ama öyle görünürler. Siz birisi hakkında bir yargıda bulunurken o koşullanmış zihin kapılarını onun gerçek kimliğiyle karıştırırsınız. Böyle yapmak derin bir biçimde koşullanmış ve bilinçsiz bir kalıptır. Siz o insana kavramsal bir kimlik verirseniz ve o sahte kimlik sadece diğer kişi için değil, sizin için de bir hapishane olur. Yargıyı bırakmak sizin o insanların yaptıkları şeyleri görmemeniz anlamına gelmez. Bu, onların davranışını bir koşullanma biçimi olarak görmeniz ve böyle kabul etmeniz anlamına gelir. Siz ondan o kişi için bir kimlik oluşturmazsınız. Her ne zaman yaşamınızda derin bir kayıp vuku bulsa, örneğin malınızı, evinizi, yakın bir ilişkiyi yitirseniz ya da ününüzü, itibarınızı, işinizi veya bedensel yeteneklerinizi kaybetseniz içinizde bir şey ölür. Benlik duygusunun azaldığını, kimlik duygunuzun küçüldüğünü hissedersiniz. Ayrıca kimliğinizle ilgili bir zihinsel karışıklık da yaşayabilir. Ben kimim diye düşünebilirsiniz. İnsanları yargılamayan bir siz yaratın. Kendiniz olmaktan kaçınmayın, kendinize değer vermekten asla kaçınmayın. Bilinçsiz bir biçimde özdeşleşmiş olduğunuz bir form sizi terk ettiğinde ya da yok olduğunda bu son derece acı verici olabilir. O sizin varoluşunuzun dokusunda, deyim yerindeyse bir delik açabilir. Böyle olduğunda hissettiğiniz acıyı ya da üzüntüyü yadsımayın ya da bilmezlikten gelmeyin. Onun orada olduğunu kabul edin. Zihninizin o kaybın çevresinde size kurban rolünün verildiği bir öykü oluşturma eğilimine çok dikkat edin ve bundan sakının. Korku, öfke, içerleme ya da kendine acıma o role uyan duygulardır. Sonra zihin ürünü, öykünün ve o duyguların ardında neyin yarattığını fark edin. O delik, o boşluk, o garip boşluk duygusuyla yüzleşip onu kabullenebilir misiniz? Eğer bunu yaparsanız onun artık korku verici bir yer olmadığını görebilirsiniz. Ondan huzurun yayıldığını gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. Her ne zaman ölüm vuku bulsa, her ne zaman bir yaşam formu yok olsa, o yok olan formun bıraktığı boşlukta Tanrı, o formsuz ve tezahür etmemiş olan parlar. İşte bu yüzden hayattaki en kutsal şey ölümdür. İşte bu yüzden Tanrı'nın huzuru size ölüm üzerinde derin bir tefekküre dalmanız ve ölümü kabullenmeniz yoluyla gelebilir.
İntihar edin demiyorum, yanlış anlamayın. <laughs> Yok öyle bir şey. Ha, bu da Dinginliğin Gücünden ee, bir kitaptı. Sonu biraz güzel bitmemiş sanki, ölümü kabullenmek <laughs> falan. Her zaman savaşmaktan yana olun. Uzun zamandır video atmamıştım. Böyle bir e, <laughs> video atayım dedim. Kitap okuma falan. Yani yeni kitaplar edinmem gerekiyor. Genelde e, roman kitapları olduğu için onlardan çok bir şey paylaşamayacaktım. Böyle sosyal gelişim, kişisel gelişim kitaplarından bunlar vardı. Bir de tabii Haluk Tatar'ın e, Zafer Sızlanarak Kazanılmaz'ı var. O Panda Benim'i var. Ama tabii ki de ondan paylaşım yapamayacağım. O yüzden böyle bir şeyler olmuş bulundu. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz diyeceğim ama aşırı yoğunum. kırk elli saat çalıştığım olduğu için. Kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Şansınıza küsün. Görüşürüz. Şansınıza küsün dediysem çok da küsmeyin. Çünkü ara ara geleceğim. Ara ara beni hatırlayın. <laughs> Görüşürüz.